Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Kadir Öztemel. Bugün bu videomda sizlere temel borsadan bahsedeceğim. Hatta direkt kendim üzerinden gideceğim. Ne yapacağız, ne edeceğiz, ne alacağız, ne satacağız gibi daha çok temel bilgiler. Sıfırdan başlıyormuşçasına anlatacağım. Çünkü Instagram'da ufak tefek paylaşımlar yapıyordum. Bunlara gelen yanıtlar daha çok ne alıyorsun ve hani analizin nedir gibi değil de nereden alıyorsun, nasıl alıyorsun gibiydi. Tabii ki diğer türlü sorular da vardı. Hatta ben de bundan sonra bir hikaye paylaştım. Böyle bir video çekersem izler misiniz, izlemez misiniz gibi hani bir ölçmek için. Yaklaşık 174, 175 izlerim geldi. Ben de heveslendim açıkçası birazcık. Teşekkür ediyorum bunun için sizlere. Böyle bir video çekmeye karar verdim. Sıfırdan başlayarak anlatalım. Farz ediyorum ki ben yeni başlıyorum hani bu işe. Araştırmışım, okumuşum. Aynısı sıfırdan başlıyormuş gibi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar mevcut bir banka hesabınız olması lazım. Yapı Kredi, Finans Bank, Ziraat, Vakıfbank, Garanti bunlardan herhangi birisi olabilir ama hepsinde yok sanırım. Mesela örnek veriyorum, ben Finans Bank'ın en parasını kullanıyorum. Belki de internet bankacılığı olduğu içindir bilmiyorum ama onda yok mesela. Ben şu anda mevcut Yapı Kredi ve İş Bankası kullanıyorum. Garanti Bankası kullanan arkadaşım var. Ziraat Bankası kullanan arkadaşım var. Mevcut mevduat hesabınıza, yani mevcut cari hesabınızın içerisinden bir yatırımcı hesabı açmanız gerekiyor. Hisse senedi portföyünüz olması gerekiyor. Ben açıkçası ilk seferde yapamamıştım. Bu yüzden Yapı Kredi'ye gitmiştim. Bireysel işlem için sıra aldım. Daha sonra içeri geçtim, oturdum falan, sağ olsunlar yardımcı oldular orada. Açtık, hallettik. Biraz da konuştuk hatta. Çok iyi bir beyefendi vardı. <laughs> Kendisine buradan selamlar. Gidip hesabımı açtırdım. Siz belki müşteri hizmetlerini arayarak açtırabilirsiniz veya direkt uygulamadan açılabiliyor diye biliyorum. Ben yapamadığım için söyledim bunları arkadaşlar. Oradan açtıktan sonra aslında borsaya tamamıyla giriş yapmış oluyorsunuz. Hemen şöyle bir örnek vereyim. Mesela Petun. Petun nedir? Pınar Et ve Gıda Sanayi Yatırım Ortaklığı. Arkadaşlar belli kısaltmalar vardır. Türk Hava Yolları'nın THYAO gibi, Trabzonspor'un T-Spor gibi, Fenerbahçe'nin Fener gibi her hissenin bir kod adı, yani bir kısaltması vardır borsada. Bunların mesela Türk Hava Yolları THYAO yazdığınız zaman Google'da karşınıza çıkan bir birim sayı vardır. İşte mesela 10.58. Bu Türk Hava Yolları'nın bir hissesini, yani bir lot denir buna. Bir adet hissesini satın alabilmek için ödemeniz gereken miktardır. 10.58. Hadi farz edelim ki 10 olsun düz hesap yapmak için. Benim cebimde şu anda 100 lira var. Ne yapıyorum? 100 lira varsa hesabımda 10 liradan 10 lot, yani 100 lira değerinde Türk Hava Yolları hissesi alabiliyorum. 10 lotum var. Türk Hava Yolları 10 lira değil mi? Yarın eğer benim 10 lot olan hissem, yani Türk Hava Yolları 15 olursa 10 çarpı 15'ten 150 liram olur. Temel mantık böyle işliyor. Profesyonel olarak grafik okumalar var, temettüler var, analizler var, derinlikler var, açılış var, kapanış var, aralık var. Yani konuşulabilecek bir sürü aslında teknik analiz var, temel analiz var, bir sürü profesyonel şey var. Ancak dediğim gibi bunların hepsini bu videoda anlatırsam yarım saat belki bir saat olur. Hani çünkü bir insanla karşılıklı sohbet etmeye kalksanız bile gayet gidebilecek derinlikte bir konu diyebilirim. Az kazanın ama çok kaybetmeyin. En başta yapabileceğim size en önemli öneri budur.
Sebebi de şu. Bir şeye 1000 lira yatırırsınız, 1500 lira kazanırsanız evet çok mutlu olursunuz. Ama bir şeye 10.000 lira yatırıp da kaybedersiniz, çok üzülürsünüz. Hadi 1000 lira yine belki kabul edilebilir bir şey. Bugün 1000 lirayla bir şey yapmayı deneseniz ve kaybetseniz üzülürsünüz ama dünyanın sonu değil. Ama 10.000 lira, 20.000 lira, 50.000 lira, 100.000 lira, hatta belki daha büyük paralar kaybedenler var. O yüzden çok dikkatli olun. Size ikinci en başta yapabileceğim, yapmak istediğim uyarı: çok yorumlara aldanmayın. İnsanlara çok fazla inanmayın. Halk arasında tabiri caizse tahtacılar denilen, insanları bir hisse almaya sevk eden Telegram gruplarında insanlar vardır. Facebook gruplarında insanlar vardır. İktisadın da dediği gibi bir şeye talep artarsa o şeyin fiyatı artar. O hisseden çokça satın alıp yaptırıp o hissenin değerini arttırıp sonra kendileri en büyük hissedarlardır bu arada. Siz 100 lot, 1000 lot, 500 lot bilmem ne alıyorken onun 10 bin, 50 bin, 100 bin lot vardır. Hissenin de birazcık artacağına inanıyordur. Siz de destekliyorsunuzdur onu. O büyük hissesini bir çıkar, bir anda talebi düşeceği için o hisse düşer. Siz de 4 ay 5 ay beklersiniz ki bu hisse çıkacak, bu hisse çıkacak. Belki aldığınız fiyatı ancak satarsınız ya da kafanız atar daha düşükten satar. Zarar edersiniz. Orada burada gördüğünüz yorumlara sakın inanmayın. Bugün tavan yapacak, bugün taban yapacak. Her gün gelir o yorumu yazarlar oraya. Her gün. Bir gün gerçekten tavan yapar. Siz de o kişiye inanırsınız. Adam tavan yapacak dedi ve yaptı. Belki ikinci gün yine aynısını yazar. Başka bir hisseye taban yapacak der. Yine yapar. Bakın olabilir. Çünkü şans bu ya. Ben derim ki şöyle bir şey olacak. O gün olur. Ama ben dediğim için değil. Aslında kendi olacağı için. Kesinlikle böyle şeylere inanmayın. Video izleyin, kitap okuyun, araştırın, geliştirin. Çevrenizde güvendiğiniz insanlar varsa onlarla konuşun. Ve dediğim gibi asla büyük başlamayın. Bu işi pasif gelir için yapın öncelikle. 100 lira kazanın ayda veya haftada, 200 lira kazanın, 300, 500 kazanın. Sonra günde kazandığınız da olur ama acele etmeyin. İlk başta kazanmanın şöyle bir tehlikesi var özellikle yeni başlayanlar için. İlk başta başlarsınız, bir de hani şansınız yaver gider, analiziniz birazcık yaver gider de kazanırsanız kendinize olan güveniniz çok artar. 10 oynuyorsanız 100 oynarsınız, 100 oynuyorsanız 1000 oynarsınız. Eğer ikincide kaybederseniz çok büyük afallarsınız. Ki ikincide kazanırsanız çok daha kötü, özgüveniniz tavan yapar bu sefer. Ya dersiniz ki ben 500 attım 700 aldım. 2000 attım işte 2700 aldım. Şimdi ben 10.000 lirayla oynayacağım ya zaten kazanıyorum deyip sakın ha böyle bir hataya düşmeyin. Asla ve asla acele etmeyin. Kullandığım uygulamalar olarak da arkadaşlar İş Bankası ve Yapı Kredi kullanıyorum. Birçok takip edilen yer mesela işte internete yazdığınız zaman işte veya bir yerden grafik bakıyorsunuzdur örnek veriyorum. Oralar genelde gecikmeli, 15 dakika gecikmeli gösterir verileri. Bunun için mesela İş Bankası çok güzel. Onun dışında Osmanlı Mobili var, Ahlatçı piyasalar var. Bunlar da broker. Yani alıp satmanızı sağlayan hem de size veri aktarımı yapan programlar. Mesela Matrix gibi çok profesyonel data programı daha var ama bunlardan daha ileride bahsederiz. Eğer videoya talep olursa. Dediğim gibi talep değeri arttırır. Bu videoda eğer talep olursa, beğeni falan da gelirse, hani izlenirse yani size yararı dokunursa, çünkü kimse izlemeyecekse ben bunları zaten biliyorum. Burada anlatmamın hiçbir anlamı yok. Yapı Kredi'yi, İş Bankası'nı, Garanti'yi, Ziraat'ı kullanabilirsiniz. Yapı Kredi'de 0.6 yani binde 6. Garantide çok iyiydi. %0.188. İş Bankası'nda %0.2. Ziraat'te de sanırım 2.3 ya da yine 0.4 mü? Öyle bir şeydi. Ya dediğim gibi ben İş Bankası'nı kesinlikle öneriyorum çünkü ne kadar alındığını, ne kadar satıldığını, kimin elinde ne kadar hisse olduğunu birçok şeyi İş Bankası'nda görebiliyorsunuz. Ana ekranınıza takip ettiğiniz hisseleri ekliyorsunuz. İş Bankası hesabı açabilirsiniz. Yoksa dediğim gibi Garanti, Yapı Kredi, Ziraat de başlangıç için sizin için yeterli olacaktır. Açıkçası ilk video için anlatacaklarım bu kadar. Yoksa bu video uzar, çok gider. İnşallah işinize yarar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan ve buradaki yorumlara da yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz.